Gördüm gördüm. Güzel ve videolu bir kız var.
Nası Yapalım izliyoruz. <laughs> Osimhen'le günah dolu gece.
İran bu gece daha sert vuracağız. İyice sexting'e döndü mevzu, her gece bir posta atıyorlar.
Ya analarını sikeyim, ellerim her yerim sivrisinek ısırıyor ya.
Helal olsun.
Helal olsun.
Oğlum onu aç.
Helal olsun.
Aç oğlum onu.
Teşekkür ederim. Sen beni öldürmezsin. Biz aramızda bir şey olmaz.
Hani sen yapmazsın. Cellat da içeri giriyor. Ya bak, Bak.
Lan çok tatlı ya.
Senin ananı sikeyim ya. Oğlum niye seviyorsun adamın yolu amına?
Küfrün için özür dile de kavga etmeyelim.
Kusura bakma, özür dilerim abi.
Yalan. Hot dog çok güzeldir. 5.
Oo, 1.
3.
Ben hiç kaçmıyorum.
Nasıl bir kavgaydı ya?
Oğlum bu video nasıl bir lan?
Şey, bizim oynadığımız map vardı ya, ters lastik gibi. Hayır ya.
Ya amına koyayım bunu yani bir insan reddediyor da reddediyorsa büyük ihtimal seni sevmiyordur zaten ya.
Hayır ya. Aynen öyle kanka.
Evet.
Ya bitirmiş abi.
Bak bugün bir izleyici aynısını yazmış. Demiş ki koluna çikolata döküp yalayabilir miyim? Dedim ki tabii ki. Çünkü seviyorum, anladın mı? <laughs> Ah lan. Oğlum yazık, buzdolabı çıkarsana hayvan. Neyse, afiyet.
CD'ye o kadar demiştim dedim o dedim olmadı. CD'ye çıkmadı demiştim var.
Ben anladım ha bunu. CD girişi istedim istedim olmadı ama neyse ki USB girişi var diyor galiba. Çok da emin değilim. Bak.
Galiba böyle bir şey diyor.
CD'ye o kadar demiştim dedim o dedim olmadı. CD'ye çıkmadı demiştim var.
He, CD dedim olmadı ama HD girişi bir şey var.
Evet. USB girişi var.
Evet.
Neyse ki USB girişi var tarzı bir şey söylüyor.
Ay bro.
Aa, Amerika değil mi bu? He, zaten yazıyormuş ya. Bu adam durup durup kendi ülkesinin en güzelleriyle evleniyor. Bilemem, davam var. Onun onu gole bak! Siktir lan. Bir daha izleyeceğim. Oğlum şiir gibi gol amına koyayım. Oha, çok iyi.
Orta gibi gidiyor amına.
Of. Of.
Ya bırak parasının amına koyayım. Sikeyim parayı, para dediğin nedir amına koyayım parasının. Bırak esas sen bırak ya.
Ben de bir birdir. İki ikidir. Bir iki değildir, iki bir değildir. Ben böyle ilerliyorum.
Bilal Amcı, okey. Bilal Hamsi, okey. Bilal Amzi, okey.
Öf.
Bak.
Asıl mesele bu. Bütün olay bunda.
Biraz yumuşak şey güzel. Bu ne oğlum?
Bu ne ya? Abi yapmayın ya.
Bu ne ya?
Dünyadan uzak. Bilenler var. Yine gözümüz yüksek.
<laughs> Abi doğru ya.
Sinyal yok.
Efendim?
Yapmayın abi bunu. Bunu yapmanın hiçbir anlamı yok. Ya bunu yapmanın hiçbir anlamı yok abi.
Ya
Beyler bir şey söyleyebilir miyim? Ben birkaç gündür Twitter'a giriyorum.
Oğlum sen.
Galiba Dünya Savaşı çıkacak.
Ya evet bir durun ya azıcık.
Galiba World War Z çıkacak. Zaten oğlum ilk ikisi oldu, üçlemenin sonu.
He.
Üçlemenin sonu. Ben size söyleyeyim.
Bu arada Teddy bir söz söylemiş.
Heh.
Üçüncü Dünya Savaşı'nı bilmem ama dördüncü sopalarla taşlarla yapılacak demiş.
Ya kanka onu Teddy söylemiyor amına koyayım ya.
Ya işte ben söyledim onu.
İbo dedi.
He.
Bu CS 1.6 değil mi oğlum? Bu CS 1.6'ya ne oluyor kanka? Rocket League falan yapıyorlar bu 1.6'da ya. Ben şuna inanıyorum. CS 1.6'da yapılamayacak bir oyun yok. Oğlum şu durdurtup durmayın chat, bak bisiklet çevirmeyi unutuyorum.
Of yıldız ya, ne yıldızı ya? Sen yıldızın ne olduğunu bile bilmiyorsun daha. Ne yıldızı?
Lan ben bu kızı nereden gördüm? Ha, video başındaki. <laughs> Bu ne oğlum? Oğlum bence ya abartmayın arkadaşlar. Sane iyi topçu. Niye böyle diyorsunuz?
Allah seni bildiği gibi yapsın be adam ya.
Niye böyle diyorlar? Oğlum vallahi iyi topçu Sane.
Oğlum sen nasıl bir adam oldun ya?
Сыктывкар Underground с одной головы.
Erkekler kıllarını almalı mı?
Hayır, bence aldırmamalı. Çünkü öyle doğallar onlar, öyle olmalı. Çok bakımlı erkek olmamalı bence. <laughs> Çok bakımlı olmayınca daha hoş durduklarını düşünüyorum ben.
Tercih. Tercih, keyfim bilir.
Süre görüşemeyeceğiz. Niye? Yok. Nereye? Evet.
Ah lan.
Farz et hiç Buluşmadık, buluşmadık.
Niye?
I'm a $10 cowboy. Maybe that's a fact.
Oğlum.
Gülerim.
Mesela teknik direktörüm böyle giyinse.
Gülerim hocam. Ben var ya gülme krizine girerim. Vallahi bak.
Oğlum.
Oğlum. Oha. Benim kollarım da uzun gerçi ya. Ya beyler. Sporda bu şey var ya, bir tane hareket. Oturuyorsun arka omuz için. Oturuyorsun böyle tutuyorsun. Arkaya doğru açıp kapatıyorsun. Bildin?
Evet.
O hareketi yapamıyorum. Çünkü makine benim kolum kadar ileriye itilmiyor.
Kelebek mi ne öyle bir şeydi. Fly mıydı?
Bir şey fly fly bir şey de.
Bisikletten çaldım.
Valla oturuyorum. Böyle ileri itiyorum. Gitmiyor ileri kadar gitmiyor kanka. Dirseğim bükülü kalıyor. Bu yüzden ya onu yapmıyorum da başka şey yapıyorum. Öyle bir info. Benim kollar da uzun ya.
Lan.
Bu hentai miydi Gürkan?
Yok, bu bir animeydi galiba.
Ha. Hentai zaten sapık animesi değil mi?
Hentai mi? Abi hentai bir ya amına koyayım, pornonun animasyon hali işte ya.
Heh. E tamam işte sapık animesi.
Abi sapık animesi değil ya. O zaman porno da sapık bir şey. Evet, o da sapık bir şey. Doğru.
Evet.
Doğru.
Aynen neler
O da sapık filmi Gürkan'ım.
Sapık filmi, doğru dedin.
Oha! Motorun güzelliğine bak arkadaki.
I need to not pick up my phone. I'll go straight to airplane mode. Find something to do, I know.
Ya bundan beyler, bundanımız ne zaman olmayacak ya, hiçbir zaman işte bu. Anladın mı? Hiçbir zaman olmayacak ya bundanımız. Bazıları 18 yaşına girince hediye olarak bundan mı alıyorlar? Bu ne amına koyayım? Peri dili mi bu?
Bu ne ya? O hepsi aktı ki yukarıdakinden.
<coughs> Bitti bu.